Shorty fell in love, now she doing all my drugs, yeah, I'm standing in the club like little mama in my eyesight. She gon' home with me tonight, 'cause we connect like Wi-Fi, yeah, I'm on the table.
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Eren. Bildiğiniz gibi önceden YouTube'daydım. Hollanda GT olarak Efe ile videolar çekiyorduk. Tabii çok sene geçti üstünden. 2 sene geçti video atmayalı. Ama artık eskisi gibi video atmaya tekrardan başladım arkadaşlar. Artık eskisi gibi videolar gelecek. Ve bu geri dönüşümü sizlere çekilişle yapmak istedim. 10 DL 10 Diamond Lock bir çekilişimiz olacak. Şartlar çok basit. Bu videoyu beğenmek, videonun altına Grow ID ve World'ünüzü yazmak ve Instagram hesabımızı takip etmek. Instagram hesabımız da hollanda.dl, direkt şöyle yazdığım şekilde. Bu hesabı takip etmek. Başka da bir şartımız yok. Bu hesapta da zaten çekiliş şartları vesaire yazıyor. Oradan da bakabilirsiniz. Dediğim gibi çekilişle başladık. Bakalım artık yine legal olarak videolar da gelecektir. İllegal olarak da videolar gelecektir. CSN videosu. Bu arada CSN demişken arkadaşlar, kasino açıyoruz. Team Hüküm. Şu şekilde. Kasinomuzda diğer kasinolardan farklı olarak bazı şeyler olacak. Bunlardan birkaç tanesi sadece işte QQ, RMG oyunlar haricinde farklı oyunlar da bulunması. Yani bu farklı oyunlarda bulunacak bu kasinoda. İkincisi, yani artık klasikleşmiş işte bazı kasino adminleri ya da kasino sahipleri artık hani insanları pek fazla takmıyorlar, biliyorsunuz bunu. Ya da YouTuber'lar da pek fazla takmıyorlar. Biz mesela eskiden herkes bizi tanırken benden sign falan istediklerinde direkt konuşup insanların world'üne sign atıyordum. Hiç de böyle egolu birisi değildim ki istersen 2000, istersen hatta ne 2000, 2 milyon takipçi olayım. Hiç yine böyle bir şeyim olmaz, egom olmaz. Dediğim gibi kasino açıyoruz. İnşallah olacak. Size destek vermek için gelebilirsiniz. Oynamasanız bile bakarsınız, hani beğenirseniz oynarsınız. Yine de bir göz atın derim. Çünkü diğer kasinolardan çok çok farklı olacak. Team Hüküm. Hepinizi bekliyorum. Daha tabii ki adları belli değil ama onları da ayarlayacağız. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kısaca çekiliş ve kasinodan bahsettim. Artık videolarda gelmeye başlayacak. Legal olarak da video atacağım. İllegal olarak da video atacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.